Öncelikle kaç yıldır bu işin içerisindesiniz?
2000 yılından beri bu işin içerisindeyim. 20 yıldır bu işi yapmaktayım profesyonel bir şekilde.
Ne kadar süre önce kendi markamızı açtık?
Bir yıl önce kendi markamızı açtık. Daha önce yurt dışındaydık. Ondan kaynaklı.
Daha sonra Türkiye'ye kesin bir dönüş yaptınız ve kendi markanız üzerinden faaliyet göstermeye başladınız. Şimdi işimize kaç yıldır girdiğimizden bahsediyoruz ama ne iş yaptığımızı söylemedik hala. Burada neler yapıyorsunuz, yaptığınız işleri biraz sizlerden dinleyelim.
Perde sistemler üzerine yoğunlukla çalışıyoruz. İşte ev dekorasyonu üzerine yoğunlukla çalışıyoruz. Tente üzerine yoğunlukla çalışıyoruz. Ve döşeme işlerine yoğunlukla çalışıyoruz. Üç dalda hizmet veriyoruz.
Geçmiş dönemlerde, yani geçtiğimiz yıllarda tek çeşit bir perde modellerimiz, bir font perdemiz oluyordu, bir güneşliğimiz oluyordu, geçiyorduk, bir tülümüz oluyordu, geçiyorduk. Ama şu an birçok sisteme ayrıldık galiba ve yeni yeni çıkan perde sistemleri var. Sizler bu gelişime ayak uyduruyor musunuz?
Tabii ki yani her türlü perde sistemi, motorlu perde sistemleri olsun, işte sesle çalışan perde sistemleri olsun, navigasyon, otomasyon perde sistemleri olsun hep değişiyor. Yani insanların artık alışveriş şeyi evlerinin konseptine göre değişiyor, öyle söyleyeyim.
Peki ürün yelpazemiz geniş mi? Yani renk skalamız, kumaş tercihlerimiz, skalamız geniş mi?
Sınırsız bir kumaş şeyi var. Yani burada binlercesi var, daha da binlercesi var. Yani bu belli markalarda çok fazla ürün var, öyle söyleyeyim. Yani kaliteli olan ürünler de var, alt segment ürünler de var.
Peki burada sizler her kesime hitap ediyorsunuz diyebilir miyiz fiyat politikası olarak?
Tabii ki. Tabii ki. Yani her kesime hitap ediyoruz. Yani belli bir fiyat aralığından çıkıp yani en üst segment fiyatlara kadar ürünlerimiz var, mevcuttur.
Şimdi tente sistemlerinizden bahsettiniz. Aynı zamanda döşemelerimiz var, perde sistemlerimiz var diye bahsettik. Peki sizlere bir evi, sıfır bir evi ya da hali hazırda olan bir evimizi size teslim ettiğimizde bütün bu işleri anahtar teslim yapıp çıkabiliyor musunuz?
Tabii ki. Yani o konuda sıkıntınız olmasın. Her zaman yaptığımız şeylerden bir tanesi. Çünkü burası turizm sezonu olduğu için belli bir kısıtlı. Hani insanlar kışlık evlerinde değiller. Ona göre tatillerini ayarlıyorlar. Burada bizim için önemli olan zaman. Yani söz verdiğimiz günde teslim etmemiz lazım. Onun üzerinde de ekiplerimiz var. Sağ olsunlar arkadaşlarımız her zaman bizi mağdur etmiyorlar.
Bodrum bölgesi bildiğimiz üzere turizmin önemli beldelerinden bir tanesi, bölgelerinden bir tanesi. Bu bölgede birçok otel, kurumsal markalar da var tabii ki. Sizler sadece evlerle mi çalışıyorsunuz yoksa böyle toplu teklifler geldiğinde de değerlendiriyor musunuz?
Yani bizde ev, yat, Ondan sonra otel, butik otel tarzında işlerle çalışıyoruz.
Şimdi bölgenizde birçok aslında meslektaşınız var ama sizler çok seviliyor ve tercih ediliyorsunuz Gökhan Bey. Neden tercih ediyorlar ya da neden tercih etmeliler?
Bodrumlu olduğum için tercih ediyorum. Aslen Malatyalıyım ama doğma büyüme buralıyım. Herkesi de tanıyoruz. Ondan sağ olsunlar bizi seviyorlar, sayıyorlar.
Ekran başındaki izleyicilerimize diyoruz ki efendim öncelikle sağlıklı günler diliyoruz ve bir sonraki durağımıza hemen geçiyoruz.